Sırf mutlu olman için mutsuzluğu seçtiysem, acılar sen gibi kabulüm sevgili. Kır arta kalan yüreğimin son penceresini. Mutluluğuna faydası olacaksa sen kal, ben giderim sevgili. Parmakların dokunmayacaksa sonuçta hüzün dudaklarıma ve de gözyaşlarıma, cümle alem inanacaksa aşka, bensiz mutluluğuna, şu kalan yürekte tebessüm olacaksa gönül tahtına, boş durma, sök yerinden. Sen kal, ben giderim sevgili. Ben giderim sevgili.